Arkadaşlar üslü ifadelerle ilgili bir sorumuz var. Şekilde verilen kare dik prizmanın taban alanı 49 çarpı 2 üzeri 20'ymiş. Arkadaşlar kare dik prizmanız varsa tabanlarınız alt ve üst karedir. Yan taraflar dikdörtgendir. Prizma kırmızı ile gösterilen yerlerden tabana paralel düzlemlerde kesilmiştir. Elde edilen parçaların yarısı yatay, diğer yarısı düşey ya da dikey olarak yan yana dizilmiş. Buna göre bu dizilim sonucunda oluşan x uzunluğu ne kadardır diyor. Şimdi arkadaşlar sorumuz çok aşamalı bir soru. O yüzden yavaş yavaş gidelim. Birinci aşamada arkadaşlar şimdi bizim şöyle bir karemiz var. Tabanı temsil etsin diye gösteriyorum. Ve bunun alanı 49 çarpı 2 üzeri 20. Şimdi şu kenarımız x ve x olursa arkadaşlar siz bu ikisini çarptığınızda 49 çarpı 2 üzeri 20 bulursunuz. Peki bu durumda x'imiz nedir diye sorarsak aslında şurada gördüğünüz sayıların karekökünü alıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Yani 49 7 çarpı 7'dir. 2 üzeri 20'yi nasıl elde edersiniz? 2 üzeri 10 çarpı 2 üzeri 10'dan elde edersiniz. Bu durumda bizim bir kenarımız yani x'imiz ne olacaktır? 7 çarpı 2 üzeri 10 olacaktır. Bu bizim için önemli. Şuraya da x dediği için biz buna a diyelim. Karışmasın. İki bilinmeyenimiz. Şimdi biz arkadaşlar şu gördüğünüz kısmı 7 çarpı 2 üzeri 10 bulduk. Peki burayı nereye koymuşuz? Buraya biz yatay pozisyonda bunları dizmişiz. Şimdi gelelim ikinci aşamaya. İkinci aşamamızda arkadaşlar dikey uzunluğumuzun bu bölümünü bulmamız lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Toplam uzunluk bakın verilmiş. 8 üzeri 12'yi her bir kesme miktarı uzunluğu 4 üzeri 5'e ne yapacağız? Böleceğiz. Burada arkadaşlar 8 üzeri 12 dediğimiz sayı 2 üzeri 36 yapar. 4 üzeri 5 2 üzeri 10 yapar. Dolayısıyla bizim 2 üzeri 26 gibi bir sayımız çıkar. Bu nedir derseniz bu parçalama sonunda ortaya çıkan adettir arkadaşlar. Yani 2 üzeri 26 adet parça oluşmuştur. Peki bize ne demişti bakın? Yarısı yatay, yarısı dikey olarak dizilecek. O zaman şunu yapalım. Üçüncü aşamada 2 üzeri 26'nın yarısı kaç yapacaktır? 2 üzeri 25. Yani dikeyde 2 üzeri 25 adet, yatayda 2 üzeri 25 adet bir dizilim gerçekleşecek. Peki bizim şu dikeydeki genişliğimiz ne kadardı? 4 üzeri 5'ti. 4 üzeri 5'i nasıl yazarız biz? 2 üzeri 10 diye yazarız. Şimdi devam ediyorum. Geldim 4. aşamaya. Arkadaşlar bizim şu gördüğümüz uzunluğu hesaplayabilmemiz için birincisi 2 üzeri 25 adet yatay parçaların uzunluğu ile, yani 7 çarpı 2 üzeri 10 ile, farklı renklerle yazıyorum dikkatinizi çeksin. 2 üzeri 25 adet dikey, yani 2 üzeri 10'luk uzunlukları toplamam lazım. Şimdi burada size en pratik yöntemi göstereyim. Bir kere arkadaşlar şu 2 üzeri 25 ile 2 üzeri 10'u çarptığınızda 2 üzeri 35 bulursunuz. Çarpı 7'miz duruyor. Burası da yine 2 üzeri 35'tir. Dikkat ederseniz bu bir toplama işlemi ve her iki tarafta da 2 üzeri 35 var. O zaman burada arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Kaç tane 2 üzeri 35 var sol tarafta? Bakın 7 tane. Burada kaç tane 2 üzeri 35 var? 1 tane. Yani toplam kaç tane yapmış oluyor? 8 tane 2 üzeri 35'iniz var. Peki 2 üzeri 8'i 2 üzeri 3 yazıp 2 üzeri 35'te çarparsanız belirlediğimiz uzunluğumuz ne çıkacaktır? 2 üzeri 38 çıkacaktır. Arkadaşlar bu sorumuz çok aşamalı artı zor bir soru. Bilginiz olsun.